Yaz geldi, ünlü güzellerin sosyal medyadaki poz savaşları başladı. İşte ünlü güzellerin bol bol like alan tatil paylaşımları.
Burcu Özberk mi? Hafsanur Sancaktutan mı? En güzel bikinili kim? Hande Erçel mi? Afra Saraçoğlu mu? Kim daha iyi poz verdi? Hadise mi? Sinem Kobal mı? Hangisi daha şık? Haftanın pozları, haftanın güzelleri ve sosyal medyayı sallayan kareler geliyor. Tatil sezonundan paylaşımlarla başlıyoruz haftanın pozlarına. Burcu Özberk, leopar bikinisiyle bahçe sularken çekilen fotoğraflarıyla sosyal medyayı salladı. Tatiline devam eden Hafsanur Sancaktutan hem pembe hem de zebra bikinisiyle verdiği pozları yayınladı ve büyük beğeni aldı.
Illuminate my future bright, so thankful for everything. Rejuvenating my inner light as I work hard for all I need. Open up.
Sezonu açan güzellerden biri Cansu Dere'ydi. Mavi mayosuyla havuz başında kedisiyle bu pozları verdi güzel oyuncu. Bodrum tatilinden kareler paylaşan İrem Helvacıoğlu formuyla parmak ısırttı. Mine Tugay yaza turuncu bir giriş yaptı ve bol turunculu yaz imajıyla bu paylaşımları yaptı. Sedef Avcı şık mayo kombiniyle bu zarif pozlarını paylaşırken Şevval Şahin bu güzel tatil karelerini yayınladı.
I tell your lies in the middle of the night. Is that my fault?
Tuvana Türkay denizden çekilen güzel kareleriyle sosyal medyada bol bol likelanan güzellerden biri oldu.
For you, I don't wanna throw away the magic in you.
Afra Saraçoğlu geçtiğimiz hafta Mert Ramazan Demir'le Göcek'te yakalanırken formuyla adından söz ettirmişti.
'Cause baby, you should just erase the thought of me being the one to fall for you. I don't wanna throw
Afra Saraçoğlu güzelliğini bu haftada dergi pozlarıyla gözler önüne serdi.
Afra Saraçoğlu kadar etki yaratan bir başka poz paylaşımı Hande Erçel'den geldi. Erçel profesyonel bikinili pozlarıyla dikkat çekti.
Asking the heaven, should I stay or should I go? You held my hand when I had nothing.
Hadise tatilde. Önce yurt dışı tatilinden bu altın sarısı elbisesiyle bu pozları paylaştı güzel şarkıcı. Makyajsız yaz pozu ve yanık tenli tatil kareleriyle de beğeni topladı Hadise. Güzel kıyafetli pozlarda sıra. Ebru Şahin şık kıyafetiyle göz doldururken Sinem Kobal mor elbisesiyle formda olduğunu gösterdi.
Say hello and I don't reply, got my own friends. You got yours, you don't know me anymore. I'm on the way up. Look at the ground, I won't wait.
Sahnede birbirine çok benzeyen iki kıyafet giyen Defne Samyeli ile Gülşen'den hangisinin daha şık göründüğü de sosyal medyada çok konuşuldu.